Ardından bir öğrencimiz tarafından şiir okunması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Konsolosu Sayın Özgür Ezel'in günün anlam ve önemini belirten konuşmaları ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle son bulacaktır. Çelenklerin sunulması. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosluğu. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şube Başkanlığı. Kıbrıs Türk Kültür Derneği Mersin Şube Başkanlığı. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Mersin İl Başkanlığı.
Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Mersin Şube Başkanlığı. Doğu Akdeniz Üniversitesi Mersin Temsilciliği. Lefke Avrupa Üniversitesi Adana Temsilciliği. Yakın Doğu Üniversitesi Adana Temsilciliği. Kıbrıs İlim Üniversitesi Türkiye Temsilciliği.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kıbrıs Türk'ünün varoluş ve özgürlük mücadelesi lideri Doktor Fazıl Küçük, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş, şehit olan tüm kahraman Mehmetçik ve mücahitlerimiz ve aramızdan ayrılan gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, devamında Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı Bando Komutanlığı eşliğinde bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Sayın Kaymakamım, Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Konsolosluğu'nun protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli gazilerimiz, saygıdeğer konuklarımız, Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk birinci yılı münasebetiyle düzenlediğimiz çelenk töreni burada sona ermiştir. Kutlama programımız için sizleri yerlerinize davet ediyoruz efendim.
Basın mensuplarımıza tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Yurdumun her parçası candan kıymetli. Ölürüm de vermem onun bir zerresini. Canla aldık, kanla aldık her bir yerini. Şükür sana Tanrım, gösterdin bu günleri. Saygıdeğer konuklarımız, Hacı Zarife Çelebi Aygar Anadolu Lisesi öğrencisi Berkcan Tezcan'ı Özgürlük ve Barış Marşı adlı şiiri okumak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Selam sana mücahit. Mehmetçik selam sana. Selam bu topraklardan fışkıran şehit kana. Barışa, özgürlüğe, bağımsızlığa selam. Selam aya yıldıza, ak yarınlara selam. Türk doğduk, Türk yaşadık, yine Türk kalacağız. Hepimiz bir mücahit, dağlarında sancağız. Dağlar gibi direndik, yıkılmadık yıllardır. Dün vardık, bugün varız, yarın var olacağız. Akdeniz göklerinde güvercinler salınsın. Özgürlük şarkıları dağa taşa yazılsın. Hakkın ve adaletin bükülmez kolu gibi yaşasın Kuzey Kıbrıs, Cumhuriyet yaşasın.
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz bu güzel şiiri için. Yılmayız hiçbir şeyden, yaşayacak devletim. Ebediyen Kıbrıs'ta var olacak milletim. Korumak ve yaşatmak görevim ve şerefim. Yücelikler dilerim sana Cumhuriyetim. Saygıdeğer konuklarımız, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Konsolosu Sayın Özgür Ezel'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Akdeniz Kaymakamım, Sayın Komutanlarım, İl Protokolünün çok değerli üyeleri, kahraman gazilerimiz, saygıdeğer sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Kıbrıs Türk Kültür Derneği Mersin Şubesi Başkan Yönetim Kurulu ve değerli üyeleri, değerli basın mensupları, saygıdeğer konuklar, sevgili öğrenciler. Kıbrıs Türk halkı için bir dönüm noktası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırk birinci yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepinizi sevgi, saygı ve sevgiyle e, selamlıyorum. Destansı varoluş mücadelesi ve eşsiz fedakarlıklarla on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk birinci yılını şanla, şerefle, gururla ve büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, özden gelen siyasi ve hukuki haklarımızın ve temel insan haklarımızın tesisi yönünde atılmış en büyük adım ve gelecek nesillere bırakılacak en değerli mirastır. Bizler Kıbrıs Türk halkı olarak eğer bugün başı dik ve onurlu bir biçimde kendi vatanımızda özgürce yaşayabiliyorsak, bunu her türlü bedeli gözünü kırpmadan ödeyen kahraman halkımıza, aziz şehitlerimize, gazilerimize, ulusal kahramanlarımıza, liderlerimize ve anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ne borçluyuz. Tam altmış yıldır kendi kendini yöneten bir halkız. bin dokuz yüz altmış üç yılı Aralık ayında Rumların başlattığı Kanlı Noel saldırılarıyla birlikte Kıbrıs Cumhuriyeti'nden zorla ve silah yol-, yoluyla dışlandıktan sonra bin dokuz yüz altmış dörtte Genel Komite, bin dokuz yüz altmış yedide Geçici Kıbrıs Türk Yönetimi, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Otonom Kıbrıs Türk Yönetimi, bin dokuz yüz yetmiş beşte Kıbrıs Türk Federe Devleti ve tam kırk bir yıl önce on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte meclisimizin oy birliğiyle aldığı tarihi bir kararla Cumhuriyetimiz ilan edilmişti. Kıbrıs Türk halkı ada toprakları üzerindeki varlığını korumak için yıllar boyunca verdiği şanlı direnişinin ve milli mücadele kavgasının sembol-, sembolü olan bayrağını Türk bayrağı yanında göndere çekmiştir. Bağımsızlığımızdan, egemenliğimizden, devletimizden, anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğünden asla vazgeçmeyeceğiz. Kıbrıs Türk halkı, Kıbrıs adasını çevreleyen denizlerdeki haklarına sahip çıkma kararlılığı içerisindedir. Anavatan Türkiye ile bu yönde yapılan anlaşmalar, Yaşamsal öneme sahiptir. Mavi Vatan, ana vatan ile aramızdaki bağları perçinleyen, Doğu Akdeniz'deki ulusal çıkarların korunmasında, hak ve hukukumuzun savunmasında çok önemli stratejik bir hamledir. Özgürlük, serbest dolaşım, insan hakları gibi argümanları sürekli olarak gündeme taşıyan Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin Kıbrıs Türklerine empoze etmek olduğu izolasyon zulmü günümüz dünyasında kabul edilebilir değildir. Kıbrıs Türk halkının, gençlerimizin, çocuklarımızın istediği yere özgürce seyahat edememesi, ticaret yapamaması, spor yapamaması ve daha birçok engel gerek Birleşmiş Milletler gerekse Avrupa Birliği'nin savuna geldiği değerlere terstir. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'in yetmiş yedinci, yetmiş sekizinci ve yetmiş dokuzuncu Genel Kurul'la, Genel Kurul toplantılarındaki konuşmalarında dünya liderlerine çok güçlü bir biçimde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın mesajı vermesi, Kıbrıs Türk halkının yıllardır izolasyon zulmü altında tutulduğunu ve bu zulmün sona ermesi gerektiğini dile getirmesi bizim için yaşamsal öneme sahiptir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üyeliğe kabul edilmesi, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ndaki gözlemci üyeliklerimiz ile uluslararası kabul ve görünürlük bağlamında çabalarımız sonuç vermektedir. Geçtiğimiz hafta Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde de ifade edildiği gibi Kıbrıs Türk halkı Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Anayasamızda da belirtildiği üzere kederde, tasada, kıvançta ayrılmaz bir parçası olmakla gurur duyduğumuz büyük Türk ulusuna, her zaman yanımızda olan anavatan Türkiye'ye, şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerine bu en mutlu günümüzde Kıbrıs Türk halkı adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Özgürlük Mücadelesi liderimiz Doktor Fazıl Küçük, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş olmak üzere vatanımız uğruna canlarını feda ederek şehit olan kahraman Mehmetçik ve mücahitlerimizi rahmetle, tüm gazilerimizi şükran ve minnetle yad ederim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Mersin'de yaşayan tüm yurttaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden kutlar, en derin sevgi ve saygılarımı sunarım.
Sayın Konsolosumuza çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok bedeller ödendi, kuruldu Cumhuriyet. Türk Kıbrıs yaşayacak ebediyen hürriyet. İki bayrak yan yana, Türklük denizi ibret. Türk milleti şahlansın, selamlar yedi devlet. Değerli konuklarımız, bu güzel özel gün onuruna gösterilerini sunmak üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibi alkışlarınız efendim huzurlarınızda.
Dillir balam gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar sevdim, kendimden geçtim.
Evet, Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibine bu coşkulu gösteri için çok teşekkür ediyor ve alkışlarınızla tekrar efendim onları alanımızdan uğurluyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk bir, kırk birinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Cumhuriyet alanında düzenlediğimiz çelenk sunma töreni ve kutlama programı burada sona ermiştir. Arz ederim.
İçel T V.